Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu motor hacmi 1600 cc ve altındaki otomobillerde özel tüketim vergisini indirme vaadinde bulundu. Araç almayı düşünenlere de bunu bir süre ertelemelerini tavsiye etti. Peki Türkiye'de satılan otomobillerin yaklaşık %95'ini kapsayan bu vaat ne kadar gerçekçi? Önce buna yanıt arayacağız. Anayasa Mahkemesi Eğitim Sen'in aldığı karar kapsamında derste ana dilin önemini anlatan 22 öğretmene verilen disiplin cezasını anayasaya uygun buldu. Kararın ayrıntıları birazdan. Türkiye'nin hurda ve atık ithalatı son 20 yılda tam 26 kat arttı. Sadece 2021'de ithal atığa ödenen miktar 14 milyar dolar. İktidar bu atıkların sanayide kullanıldığını savunsa da uzmanlar denetim yetersiz diyor. Sıcaklıkların mevsim normallerinin üstünde seyrettiği Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da su kaynakları alarm veriyor. Van Gölü'nün suları kilometrelerce çekildi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu motor hacmi 1600 cc ve altı olan otomobillerde ÖTV'yi indirme vaadinde bulundu. Kılıçdaroğlu otomobil almayı düşünenlere de biz iktidara gelinceye kadar araba alımını öteleyin çağrısı yaptı. Peki bu vaat gerçekçi mi? Uygulanabilir mi? Uzmanlar bütçede alınabilecek farklı önlemlerle ÖTV indiriminin mümkün olduğu görüşünde. Ancak bu otomobil fiyatlarını kayda değer oranda düşürmeyebilir.
Sıfır araç alma.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, motor hacmi 1600 cc ve altındaki otomobillerde özel tüketim vergisini indirme vaadinde bulundu.
1.6 motor otomobillerde vergileri bugünün yaklaşık dörtte biri oranla indirmek olacak.
Araç almayı düşünenlere de bunu bir süre ertelemelerini tavsiye etti. Kılıçdaroğlu'nun vaadi Türkiye'de satılan otomobillerin yaklaşık %95'ini kapsıyor. 2021 yılında KDV ve ÖTV tahsilatı bütçe gelirlerinin %50'sini oluşturmuştu. Bu oranın bu yıl %55'i bulması bekleniyor. Bu yılın ilk 6 ayında vergi tahsilatının %5,86'sını da motorlu taşıtlardan alınan ÖTV oluşturdu. Peki bu durumda Kılıçdaroğlu'nun vaadi uygulanabilir mi? Bütçede sorunlara yol açar mı?
Burada oluşacak olan gelir kaybını telafi edici, onu yerine koyacak yeni önlemler alarak bu mutlaka yapılabilir. Yapılmasının önünde bir engel yok. Kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına alırsınız, incelemeleri, denetimleri sıkılaştırırsınız. Bir takım vergi harcamalarından vazgeçerseniz bu vaat tabii ki yerine getirilebilir.
ÖTV sadece otomobilde değil, benzinden beyaz eşyaya, cep telefonundan alkole ve sigaraya kadar pek çok kalemde uygulanıyor. Ancak özellikle motorlu taşıtlarda ÖTV'ye arka arkaya yapılan zamlar otomobil fiyatlarını zirveye çıkardı.
Şu anda en düşük %45, en yüksek %220.
Almanya otomobil üretiyor. Otomobil başına 10 bin euro kazanıyorken otomobil üretmeyen, sadece satışa yapan ülkemizde vergi dairesine ödediğimiz vergi 150 bin euroyu bulabiliyor. 2002 yılından bugüne kadar ÖTV ve KDV dahil motorlu taşıtlardan alınan vergi tutarı 400 milyar lirayı bulmuş durumda.
Peki otomobil alımlarının ertelenmesi çağrısı sektörü olumsuz etkiler mi?
Bence şu ortamda etkisi olmaz. Çünkü seçim ve seçim sonrası gibi uzun vadeli bir tarihten bahsediliyor. İnsanlar mobilite ihtiyaçlarını bu kadar erteleme lüksüne sahip değiller. Bir yıl bunu ertelemek durumları söz konusu değil. Diğer taraftan bakıldığı zaman sektörde zaten bir arz sıkıntısı var. Yani araç üretimlerinde, tedariğinde problemler var. O da devam ediyor gözüküyor. Dolayısıyla sektörü doğrudan çok fazla etkilemez diye düşünüyorum.
Diğer yandan otomobil fiyatlarının ucuzlaması için iş sadece ÖTV ile bitmiyor.
Global zamlar, kur farkları her ay üstüne katlanarak gidiyor. Yani biz bir yıl sonra şu anki otomobil seviyelerinin çok daha üstünde fiyatlar göreceğiz. Bu yüzden de o araç ucuzlar mı kavramı biraz burada ters düşüyor. Ama baktığımız zaman ÖTV'nin kaldırılması veya indirilmesi, bu ilkel sistemden vazgeçilmesi önemli.
Bu arada Kılıçdaroğlu'nun çağrısının hemen sonrasına denk gelen resmi gazetedeki kararnameye göre ÖTV'yi 3 katına kadar çıkarma veya sıfıra indirme yetkisi Bakanlar Kurulu'ndan Cumhurbaşkanı'na devredildi.
Türkiye'de kırmızı çizgi olarak görülen ana dilde eğitim taleplerine ilişkin yargıdan olumsuz bir karar çıktı. Anayasa Mahkemesi Eğitim Sen'in aldığı bir karar uyarınca okullarında ana dilde eğitimin önemini anlatan 22 öğretmene verilen disiplin cezasını anayasaya uygun buldu. AYM kararında devletin belirlediği esasların dışına çıkamazsınız dedi. İşte kararın ayrıntıları.
Anayasa Mahkemesi derslerinde ana dilin önemini anlatan 22 öğretmene verilen disiplin cezasını anayasaya uygun buldu. Eğitim Sen üyesi olan öğretmenler ana dilin önemini öğrencilerine 2016 yılında sendikanın 21 Şubat Dünya Anadil Günü kapsamında aldığı eylem kararı doğrultusunda anlatmıştı. Sendika öğretmenlerden anlattıkları konuyu ders defterine işlemelerini de istemişti. Soruşturma başlatan Milli Eğitim Bakanlığı eylemlerinin sendikal faaliyet kapsamında yer almadığı, eğitim öğretim faaliyetlerini protesto eder mahiyette olduğu gerekçesiyle 22 öğretmene kınama veya maaş kesme cezaları verdi. Öğretmenlerin buna karşı açtığı davayı İdare Mahkemesi reddetti. Konu son olarak Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. Anayasa Mahkemesi bireysel başvurularını görüştüğü 22 öğretmenin ifade özgürlüğünün ihlal edilmediğine karar verdi.
Biz bu kararın doğru olmadığını düşünüyoruz. Bunun nedeni şu: İfade özgürlüğü okulun içerisinde öğretmenlerin ve bilim insanlarının en çok yararlandığı ama tüm yurttaşların yararlanması gereken haklardan bir tanesidir. Demokratik toplumun olmazsa olmaz koşullarından birisi kamu emekçisi olsun ya da olmasın ifade özgürlüğünü okulun içerisinde, sokaklarda, kentlerde kullanabilmesini sağlamaktır.
Anayasa Mahkemesi kararının gerekçesinde öğretmenlerin küçük yaştaki bireyleri etkileme ve doğrudan bilgi aktarımında bulunma güçleri bulunduğuna işaret edildi. Anayasanın 42. maddesine göre okullarda verilecek eğitimin devletin sıkı kontrolü altında olduğu, devletin belirleyeceği esaslara aykırı bir eğitimin mümkün olmadığının ifade edildiği anlatıldı. Yüksek Mahkeme verilen disiplin cezalarının da orantılı olduğuna hükmetti. Öğretmenlerin Anayasa Mahkemesi'nin kararına karşı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurma hakları bulunuyor.
Brezilya donanmasından söküm için İzmir Aliağa'ya getirilecek Sao Paulo gemisi içerdiği asbest nedeniyle tepkiye yol açarken gözler Türkiye'nin hurda ve atık ithalatına çevrildi. Türkiye'nin hurda ve atık ithalatı son 20 yılda tam 26 kat arttı. Sadece 2021'de ithal atığa ödenen miktar 14 milyar dolar. AKP bu atıkların sanayide kullanıldığını savunsa da uzmanlar denetim yetersiz diyor.
Kurşun asitli akümülatörler, galvanizli metaller, kullanılmış bataryalar. Bunlar Türkiye'de ithalatı serbest olan atıklardan sadece birkaçı. Brezilya'dan söküm için getirilecek hurda gemi, içerdiği asbest ve diğer tehlikeli kimyasallar nedeniyle tepkiye yol açarken, Türkiye'nin hurda metal ve atık ithalatı verileri bu alandaki olumsuz tablonun büyüklüğünü ortaya koyuyor. Hurda ve atık ithalatı 2001'de yaklaşık 543 milyon dolarken 2021'de 14 milyar dolara ulaştı. Peki satılan envai çeşit atık için neden Türkiye tercih ediliyor?
Avrupa kendi standartları, kendi normları içerisinde bu atıkları değerlendiremiyor. Temel problem bu.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı gelen atıkların sanayide değerlendirildiği ve ekonomiye katkı sağladığını savunuyor. Ancak uzmanlara göre süreçte büyük bir denetim açığı var. Yönetmelikler gereği hurda tesislerinin TAEK lisanslı radyasyon ölçüm cihazı bulundurması gerekiyor.
Gelin çıkalım sokağa bakalım, 10 tane şey dolaşalım, topluma ayırma tesisi dolaşalım. O cihazların hepsinin kutusunda jelatinli olarak durduğunu görürsünüz. Sadece kalibrasyon dönemleri geldiği zaman TAE'ye gönderilir. Orada kalibrasyon yapılır, gelinir ve tekrar rafa kaldırılır o cihazlar.
Türkiye'ye giren atıkların uluslararası akredite kuruluşlar tarafından da denetlenmesi gerektiği hatırlatılıyor. %1'in üzerinde yabancı madde içerdiği tespit edilen atıkların geri gönderilmesi gerektiği vurgulanıyor.
Böyle olmadığını görüyoruz Türkiye'de. Niye? Adana'da, Mersin'de, Kocaeli'de, İzmir'de vesaire yerlerde önemli miktarda geri dönüşüm tesislerinde ayrıştırılan ve geri kazanılamayan fileler gelişi güzel yerlere dökülerek çevre ciddi risk altına alınmakta ve çevrede ciddi kirlilikler oluşmakta.
Plastik atık ithalatı da artışta.
Bunların hepsi şu anda herhangi bir ciddi bir denetime tabi tutulmadan diyeyim, ülkeye giriyor ve işte kimisi yakılan yakma tesislerinde havaya karışarak bütün canlılar tarafından solunuyor. Kimisi vahşi depolamayla toprağa karışıyor.
Resmi verilere göre 2021'de 12 milyon 700 bin ton metal, 685 bin ton plastik, 1 milyon 200 bin ton kağıt, yaklaşık 55 bin ton da cam atık ithalatı yapıldı.
Tüm dünyayı etkisi altına alan küresel iklim krizi Akdeniz havzasındaki Türkiye'de de kendini gösteriyor. Uzmanlara göre son yıllarda sıklıkla görülen orman yangınları, kuraklık ve tahıl krizi küresel ısınmanın yakın zamanlı etkileri. Sıcaklıkların mevsim normallerinin üstünde seyrettiği Doğu ve Güneydoğu'daysa su kaynakları alarm veriyor. Van Gölü Havzası da o yerlerden biri. Havza gittikçe kuraklaşıyor, gölün suları kilometrelerce çekiliyor.
Küresel ısınma Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü'nü kurutuyor. 3712 kilometrekarelik alanda bulunan Van Gölü'nde yaklaşık 2 kilometrekarelik su çekilmesi meydana geldi. Su çekilmesi nedeniyle mikrobiyolitler ortaya çıktı, balıkçı limanları işlevsiz hale geldi. Aynı zamanda dünyanın en büyük sodalı gölü olan Van Gölü, çevresi yüksek dağlarla çevrili kapalı bir havzada bulunuyor. Üstelik geçen yıl yeterli miktarda yağış aldı. Buna rağmen kuruma devam ediyor.
Hava ısınınca toprakta su yoksa buharlaşmaz. Ama eğer su varsa buharlaşır. Dolayısıyla Van Gölü havzasında Van Gölü'nün varlığı ve diğer birçok gölün varlığı bu buharlaşmadan olumsuz yönde etkilenecek. Bunun önüne geçmek mümkün maalesef? Hayır. Yani Van Gölü bugün işte şu kadar alan kaybetmiş, bu kadar alan kaybetmiş ifadelerini kullanıyoruz belki. Ama bu devam edecek. Uzun yıllık periyotlarda devam edecek.
Marmara Denizi'nin üçte biri büyüklüğündeki Van Gölü'nün bazı bölgelerinde çekilme 2 kilometreye kadar ulaştı. Çevre gönüllüleri ise göldeki kurumanın buharlaşmayla birlikte başka sebepleri de olduğunu düşünüyor.
Çok ciddi işte sazlık tahribatı yaşandı. Sazlıklar imara açıldı, tarıma açıldı, yol yapıldı, dolgu yapıldı. Bir de bununla beraber bu kuraklıktan dolayı çok ciddi sazlık yok oldu. Sazlıklar da Bildiğiniz gibi birçok özellikleri var. Bu Van Gölü'nü koruyan en temel nedenlerden biri de sazlıklardır. İleri biyolojik arıtmalardan çok daha ileri biyolojik arıtma yapıyor.
Van Gölü Havzası'nda küresel iklim krizinin tek etkisi gölün çekilmesiyle sınırlı değil. Uzmanlar 2030 yılından sonra ciddi bir su krizine dikkat çekiyor.
Düşen yağışların her birinin, her bir damlasının çok değerli olduğu ve geri dönüşümle bunun hayata kazandırılması gerektiği. Aksi takdirde belki gelecek 10 yıl içerisinde bile havzada içme suyu sorunu çok ciddi bir noktaya taşınır.
Uzmanlar kirlilik sorununa da dikkat çekiyor. Kanalizasyon ve çevre yerleşimlerdeki evsel atıkların Van Gölü'ne akıtılmasından şikayet ediyor.
Böylece Bonn stüdyolarından sunduğumuz DW Haber'in sonuna geldik. Yarın yine 17.25'te sizlerle olacağız. Hoşçakalın.